Çoluk çocuğumuzun bizde hakkı var. Nedir çoluk çocuğumuzun bizdeki en büyük hakkı? Tıpkı kadında olduğu gibi eğitimdir. Biz anne ve baba olarak çocuğumuzu eğitmekle mükellefiz. Ona dilini öğretmekle, dinini öğretmekle biz mükellefiz. Ve bunu şer'i ölçülerle yapmakla mükellefiz. Yani çocuğu eğitirken kardeşler, bugün birilerinin yaptığı gibi onları kafirlerin, zalimlerin eline teslim edemeyiz. Günahkarların eline teslim edemeyiz ya. Allah bunun hesabını soracak bizden. Adamın eline teslim ediyorsun, adam küfrü öğretiyor ona. Şurada bir Hristiyan okulu olsa, Hristiyan medresesi olsa, güzel Türkçe öğretiyorlarmış diye çocuğunu teslim edebilir misin Hristiyana? Ya buna teslim edemiyorsun da nasıl kafirlere teslim ediyorsun? Nasıl din düşmanlarına teslim ediyorsun? Benim çocuğum evde hiçbir şey bilmeden otursun, vallahi onların öğretici eğitimi almasın daha hayırlı. Unutmayın, eğitim okuma yazma bilmeklik değildir. Soruyorum ya, sahabeden kaç tanesi okuma yazma biliyordu? Bedir esirlerini hatırlayın. Çocuklara okuma yazma öğretme karşılığında salınıveriyorlardı. Demek ki Müslümanların geneli okuma yazma bilmiyordu. Senin peygamberin okuma yazma bilmiyor, ayetle sabit. Resulullah okuma yazma öğrendi mi peygamberliği boyunca? Öğrenmedi. Ama dünyanın en alimi kimdi? Yine Allah'ın Resulüydü. Demek ki okuma yazma bilme durumu ilim değil. Okuma yazma bilme durumu eğitim değil. Eğitim bu değil. Eğitim çocuğa Allah'ı tanıtmaktır. Bu. Ben bunu İslami usullerle yapmak zorundayım. Yapamıyorsam tamam, çocuğum öğrenmesin. Allah'a hesap vereceğim kardeşim. Bu kadar yani. Bunun ihmal edilmemesi lazım. Müslümanların bu noktada gevşek davranmaması lazım. Abi eğitim meselesi basit bir mevzu değil. Bunun için elimizden geleni yapacağız. Ama yapamıyorsak da tutup da Allah düşmanlarına çocuğumuzu teslim etmemiz vallahi hesabı gerektiren bir şey. Asla. Allah hepimize yardım etsin bu noktada.